İzmir, İstanbul, Ankara çökme dosyaları. İzmir'de işler Binali Yıldırım'a kadar gidiyordu. Savcıların şimdi apoletleri sökülüyor. Ahmet Kurtuluş üzerinden e, Sedat Peker dosyanın patlamasına neden olmuştu. İstanbul'daki dosyalarda Süleyman Soylu şüphesi var. E, darbe sonrası en fazla soruşturmaların olduğu iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında Yargıtay Başkanı İsmail Rüştü Cirit, Ekşioğlu ona hediye verecek kadar yakın. Cirit önce İstanbul Üsküdar ikinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olarak kariyer hayatının en başında biz gördüğümüz bir isim. iki bin üçte çok enteresan bir şey oluyor. Akbil davasında aralarında Erdoğan'ın da bulunduğu yirmi dokuz sanık hakkında e, beraat kararı, e, kararı verilen dosyada kendisinin adı var. Erdoğan'ın henüz İstanbul Belediye Başkanı iken Siirt'te okuduğu şiir nedeniyle hakkında Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz on ikinci maddesi kapsamında verilen mahkumiyet kararının adli sicilde temizlenmesinde de onun ismi var. Şimdi Ankara'daki parsel parsel faaliyetlerin savcısına bakalım. Neden diyoruz ki suç bir bütündür? Buralarda karmaşık ilişkiler, birbirine bağlı ilişkiler ve sonrasında birilerinin e, böyle öne atılarak e, dosyaların kapatılması çabasında biz neyin ne olduğunu anlayabiliyoruz aslında. Çünkü e, Yüksel Kocaman'ın geçmişi de enteresan bir yerden geliyor. Evet, Ankara'daki parselleme faaliyetleri döneminde Yüksel Kocaman Ankara Cumhuriyet Başsavcısıdır. Ama e, Kocaman işte böyle e, bin dokuz yüz doksan üçte Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitiren bir kişi. E, bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin bir yılları arasında da önemli bir yerde görev yapıyor. Yani bir kere şunu da ifade edelim, böyle e, hukuk fakültesini bitirse de zengin ailelerin çocukları böyle köylere, kasabalara filan yollanmaz. E, kariyeri böyle devam ediyor ama bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin bir yılları çok önemli. Çünkü e, Pınarhisar Cumhuriyet Savcısı Yüksel Kocaman e, o dönemde e, burada Erdoğan tutuklu. Şimdi şunu da sormak gerekiyor. Cezaevi temaslarında e, acaba kimlere izin verildi, kimler girip çıktı, ne şekilde girdi? Bunları da bir anlatmalıdır Yüksel Kocaman.